Covid on dokuz tedbirleri kapsamında altmış beş yaş üstü olup daha önce e-Devlet şifresi almamış vatandaşlarımız, adrese teslim şifre başvurusu hizmetiyle beyan edecekleri adrese ücretsiz e-Devlet Kapısı şifresi gönderimi talebinde bulunabilmektedir. Adrese teslim şifre başvurusu hizmetinden yararlanmak isteyen vatandaşlarımızın izlemesi gereken yolu inceleyelim. Türkiye nokta gov nokta tr adresine giriş yaptıktan sonra ana sayfada yer alan adrese teslim şifre başvurusu alanından ya da arama çubuğuna adrese teslim şifre başvurusu yazarak hizmete ulaşabilirsiniz. Açılan sayfada gerekli açıklama okunduktan sonra Devam et butonuyla gerekli bilgileri doldurmak üzere işleme devam edilir. İlk olarak E-Devlet Kapısı şifresi alacak vatandaşlarımızın sahip olduğu kimlik tipinin seçilmesinin ardından kimlik bilgisi doğrulaması için gerekli bilgiler doldurulur. Ardından güvenlik resmindeki karakterler resmin sağındaki kutucuğa yazılır ve Devam et butonuna tıklanır. Başvuru hizmetini kullanan kişi daha önce şifre almışsa uyarı ekranıyla karşılaşacaktır. İlk defa şifre alınıyorsa adres tercihi ekranı gelecektir. Şifrenizin Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü'ndeki resmi adresinize teslim edilmesini istiyorsanız ilk seçeneği, beyan edeceğiniz farklı bir adrese teslim edilmesini istiyorsanız ikinci seçeneği seçmeniz gerekmektedir. İkinci seçeneği seçmeniz halinde şifrenizin teslim edilmesini istediğiniz adresinizi belirtmeniz gerekmektedir. Adres tercihi yapıldıktan ve bilgilendirme metni okunduktan sonra iletişim için telefon numarasının girilmesi gerekmektedir. Bilgilendirme metnini okuduğunuzu ve girişini yaptığınız bilgilerin doğruluğunu kabul ettikten sonra en altta bulunan Başvur butonuyla başvuru işleminiz sona erecektir. Gönderiniz size teslim edilmeden önce yine aynı hizmet üzerinden yukarıda bahsedilen doğrulama aşamalarını geçerek mevcut gönderinizin durumunu takip edebilirsiniz. P T T Kargo ile gelen şifre zarfınızı beyan ettiğiniz adresinizde teslim aldıktan sonra E-Devlet Kapısı üzerinden şifrenizi aktive etmeniz gerekmektedir. Türkiye nokta gov nokta tr adresine giriş yaptıktan sonra sağ üst köşede bulunan Giriş Yap butonuna tıkladıktan sonra E-Devlet şifresiyle giriş ekranına T C kimlik numarası ve zarfla teslim alınan şifre girilir. Giriş Yap butonuna tıklanır. Açılan sayfada gerekli kimlik bilgileri ve bir yakınınıza ait T C kimlik numarası girildikten sonra sayfanın altında bulunan Aktive Et butonuyla şifrenizi etkinleştirebilirsiniz. Son adım olarak E-Devlet Kapısı giriş sayfasından tekrar giriş yapılır ve yeni şifre belirlenir. Belirlediğiniz şifreyle E-Devlet Kapısı kullanıma hazır hale gelir.